Kul hakkı, yetim hakkı, palavradır palavra. Niyazi'dir şehitler, sızlamaz bu kemikler. İnlerler gari, gari de gari gari.
Basın emekçileri, değerli kamu emekçileri, değerli Kastamonlu yurttaşlar, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bugün Türkiye çapında düzenlemiş olduğumuz e, iş bırakma eylemi ve basın açıklaması nedeniyle burada toplanmış bulunuyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Öncelikle aramızda eylemimize destek amacıyla bulunan Zafer Partisi Kastamonu İl Başkanı Özcan Hanım'a ve e, Zafer Partili arkadaşlarımıza, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Serkan Bey ve Atatürkçü Düşünce Derneği'nden arkadaşlarımıza, Eğitim İş, Tüm Yerel Sen ve Genel Sağlık İş, Enerji İş e, üyesi, kamu emekçisi arkadaşlarımıza katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. E, bugün emeğin, emekçinin yanında olmak son derece önemli ve değerli. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, şimdi sizlere Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak hazırlamış olduğumuz basın açıklaması metnini sunuyorum. Hakça bir bütçe için üretim, üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalar olarak A K P iktidarının emekçiyi yoksullaştıran, sermayeyi koruyan ekonomi politikalarına karşı insanca yaşam, adil ücret ve hakça paylaşım talebiyle on dokuz Aralık'ta üretimden gelen gücümüzü kullanıyor ve iş bırakıyoruz. Bugün Türkiye'nin en büyük üçüncü kamu emekçileri konfederasyonu Birleşik Kamu İş olarak iş yerlerimizde değil, meydanlardayız. Neden iş yerlerimizde değil de meydanlardayız? Adına toplu sözleşme dedikleri tiyatroda emeğimizin hakkını gasp ettikleri, şimdi de biz emekçilerin durumunu, isteklerini gözetmeden bütçe yaptıkları için, adaletsiz bir bütçe yaptıkları için meydanlardayız.
Nasıl bir yoksulluk sarmalı içine atıldığımızı, göz göre göre nasıl nefes alamaz hale getirildiğimizi doğruca halkımıza anlatabilmek için meydanlardayız. Değerli basın mensupları, halk olarak içine düştüğümüz ağır ekonomik krizin temelleri mevcut iktidar tarafından atıldı. Özelleştirme yoluyla Cumhuriyet yadigarı fabrikalar sadece arsalarının bedeli kadar düşük fiyatlara yandaşlara peşkeş çekildi. Ülkemiz üretmeden tüketen bir ülke haline getirildi. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Size ne dolardan denilirken ülkede en ufak bir şeyi almak için bile dolar kuru takip edilir hale geldi. Üstüne bir de faiz sebep, enflasyon sonuç gibi kabul gören bütün ekonomi doktrinleriyle çelişen bir zihniyette yıllardır sürdürülen ısrar, ülkede yoksulun daha yoksul, zenginin daha zengin olduğu, toplumun orta direği denen orta sınıfın yok olduğu bu karanlık ekonomik iklimi getirdi. Ülkede asgari ücret genel ücret haline getirildi. Asgari ücret ve onun sadece biraz üstü maaş alanlar kayıtlı istihdamın yüzde yetmişine ulaştı. Bu oran dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Yani ülkenin çalışan, üreten yurttaşları en çok vergiyi verip asgari yani en az ücreti alır hale geldi. Değerli basın mensupları, bu yıl üçüncü Büyük Kamu Emekçileri Konfederasyonu olarak bizim de bulunduğumuz toplu sözleşme masasında ortadaki ağır tabloyla zerre uyuşmayan, adeta hakaret niteliğinde zam teklifleri açığa vurulmuştu. Diğer konfederasyonlara yapısı belli ve hükümetin noteri gibi çalışan hakem heyetine gidip bu hakaret zamlarını meşrulaştırmayın demiştik. Sonuçta ne yazık ki dediğimiz gibi oldu. Herkesin durduğu yeri de hakem heyetinin adına zam dediği o utanç rakamlarını da tarih yazdı. Eylemler yaptık. Masadaki her olumsuz gelişmeyi halkımızla paylaştık. O masada verilmeyen ancak küçük bir kanun değişikliğiyle kamu emekçisine sağlanabilecek birçok hak için raporlar hazırladık. Mecliste grubu bulunan bütün siyasi partilere bu çalışmalarımızı sunup sadece basit kanun değişiklikleriyle kamu emekçisini içinde bulunduğu bu darboğazdan çıkartabilirsiniz dedik. Ancak bir sonuç alınamadı. Söylediklerimizi duymazdan geldiler. Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar.
TÜİK'in hayal aleminden bildirdiği rakamlar inandırıcı olmadığı için her ay düzenli olarak bilimsel araştırmalar yaparak açlık ve yoksulluk sınırının ulaştığı gerçek boyutu ortaya koyduk. Bu gerçekleri yetkililere duyurmaya çalıştık. Bakınız, konfederasyonumuzun Ar-Ge birimi Kamuar'a göre Kasım iki bin yirmi beş itibarıyla açlık sınırı, açlık sınırı otuz bin üç yüz yirmi yedi lira. Yoksulluk sınırı ise doksan üç bin altı yüz doksan yedi lira düzeyinde. Bu ne demek? Bu kamu emekçilerinin ezici bir çoğunluğunun yoksulluk sınırının çok çok altında yaşadığı ve alım gücünün günden güne erimesi nedeniyle açlık sınırına her gün biraz daha yaklaşıyor olması demek. Asgari ücretli çalışanların ve emeklilerin çoğunluğunun açlık sınırının altında kalması demek. Bu gelmekte olan sefalet günlerinin ayak sesleri demek. Birileri kendi yarattığı krizin faturasını utanmadan, sıkılmadan emekçilere ödetmeye çalışıyorlar demek. Toplu sözleşmede memurun sesine kulak vermediler. Asgari ücretin belirleneceği masada işçi temsilcileri yok. Şimdi de halktan alınan vergilerle oluşan bütçeyi biz emekçileri halkı görmezden gelerek şekillendiriyorlar. Bu pişkinliğe artık yeter diyoruz. Bakınız, üst düzey kamu yöneticilerine vicdanlara sığmayan bir seyyanen zammı bütçe görüşmeleri sırasında önerdiler. Komisyondan kabul edildi. Ağır tepki verdik. Her yerde bunun nasıl bir adaletsizlik olduğunu anlattık. Bir iyileştirme yapılacaksa bunun bütün kamu emekçilerini kapsaması gerektiğini, aksi bir durumun çalışma yaşamında gelir adaletsizliğini daha da büyüteceğini, bu durumu asla kabul etmeyeceğimizi söyledik. Sonrasında hemen geri adım attılar. Oysa söz konusu iyileştirmeyi tüm kamu emekçilerine yaymak, bir kez olsun emekten yana tavır göstermek de mümkündü. Ancak bu yolu seçmediler.
Yandaşa değil, emekçiye bütçe.
Yandaşa değil, emekçiye bütçe. Yandaşa değil, emekçiye bütçe. Şimdi Mecliste bütçe görüşülürken aynı emek düşmanlığını görüyoruz. Bütçede hak yok, halk yok, işçiler yok, matematik yok, vicdan yok. Sermayeye, yandaşlara çıkarları var, zenginin ağzına çalınan bal var. Bütçenin yükü yoksulluktan beli bükülen emekçilerin ve açlık sınırının bile altında maaşla yaşamaya çalışan emeklilerin sırtına dolaylı vergilerle bindirilirken kamu kaynakları açık açık sermaye gruplarına aktarılıyor. Sosyal devlet ilkesi görmezden gelinerek hazırlanan bütçede halkın refahını gözeten en ufak bir düzenleme bile yok. Gelirden en büyük payı alanların sırtı kamu teşvikleri ve vergi sıfırlamalarıyla sıvazlanıyor. Bu bütçeyle, bu bütçeye göre halk yine de en çok vergiyi ödeyip en az hizmeti alacak. Oysa bütçenin, vergilerin, gelirlerin, şirketlerin kârhanesine değil, yurttaşların bütününün ihtiyacına ayrılması gerekir. Bütçe halkın ortak kaynağıdır. Bu kaynaktan en büyük pay emekçiler, emekliler, gençler ve engelliler başta olmak üzere halkımıza ayrılmalıdır. Bütçe ekonomiye verilen bir rotadır. Rotası adalete, bilimsel verilere göre düzenlenmeyen, belirlenmeyen bu bütçenin daha, daha büyük, daha derin ekonomik krizlere kaynaklık edeceği ne yazık ki gün gibi ortadadır. Değerli basın mensupları, kamu emekçileri, artık yeter. Yaşamakta zorlanıyoruz. Milli gelirden hakkaniyetle, adaletle almamız gereken payı istiyoruz. Sorumlusu olmadığımız ekonomik krizin faturasını ödemeyi reddediyoruz. İnsanca çalışma şartları ve insanlık onuruna yaraşır ücretler istiyoruz. Yoksulluk sınırının üstünde maaş istiyoruz. Sadece dar bir grup için gündeme getirilip sonra geri çekilen seyyanen zammın emekçi ve emeklilerin tamamına verilmesini istiyoruz. Yan ödemelerin tamamının emekli aylıklarına, aylıklarına yansıtılmasını istiyoruz. Gelir vergisinin yüzde on beşe sabitlenmesini istiyoruz. Enflasyon farkının aylık olarak ödenmesini istiyoruz. Kira yardımı istiyoruz.
Kamu emekçisinin umudu olan Birleşik Kamu İş olarak altını çiziyoruz, vurguluyoruz. Bu iş bırakma eylemimiz bir uyarıdır, bir itirazdır. Kamu emekçisi gasp edilen hakları teslim edilmedikçe üretimden gelen gücünü kullanmayı da demokratik haklar çerçevesinde mücadele etmeyi de sürdürecektir. Haklıyız, direneceğiz, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.